Topraksiz Tarım'dan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. yirmi yedi sıfır dokuz iki bin yirmi dört tarihli videomuzda güncel e, marulların ve diğer fidelerin güncel yetişme durumlarını hep beraber gözden geçiriyoruz. Evet, kabağımız e, dördüncü yaprağını vermiş durumda arkadaşlar. Yalnız bu aşağıdaydı, birinci katta, onu ben üçüncü kata taşıdım. Yapraklarda bir sararma görüldü. Işığa yakın olduğundan mı ya da farklı bir besinle ilgili bir eksik, eksiklik mi var? Bunu anlamış değilim. E, o yüzden yerini değiştirdim. Full spektrum lamba altına getirdim. E, Kıbrıs marulumuz bayağı gelişti arkadaşlar artık. E, neredeyse L E D'e değmek üzere. Bu arada L E D'leri biraz yukarı aldım. E, uçlarda yanma olmasın diye. Fasulyemiz de e, ilave yapraklarını vermiş durumda. Hızlı bir şekilde büyümesine devam ediyor. Şöyle köklerine de bakacak olursak. Köklerde biraz sanki hafif bir sararma var gibi arkadaşlar. Besini takip etmeye devam edeceğim. Evet, aşağıdaki marullarda da benzer bir sararma gördüm. Evet, şöyle diğer marullarımıza bakacak olursak boyları bayağı uzadı. L E D armatüre yakın seyrediyor. Marulların renkleri çok canlı arkadaşlar. Olması gerektiği gibi. Şu anda genel itibariyle marullarda bir sorun yok. İlk tohumdan yetiştirdiğimiz marullarda. Hemen alt kata geçiyoruz. Burada da üçüncü L E D'i ekledim arkadaşlar sisteme. Şu anda doksan wattla üretim yapıyoruz. Üretim yapmaya çalışıyoruz. Bu arada marullarımız bayağı gelişti. Boyları uzadı. Gördüğünüz üzere. Ee, yaklaşık e, dokuz günlük şu anda. Ee, bir hafta sonra tekrar e, yeni bir güncelleme yapacağım. Bu arada şu arada gördüğünüz üzere yerli salatalığımız büyümesine devam ediyor. Herhangi bir sorun yok. Yapraklar yeşil. Bir sararma da yok. Ee, şöyle köküne de bakalım hızlıca. Evet, gördüğünüz üzere kökleri bayağı gelişmiş durumda. Ee, ve herhangi bir sararma da görünmüyor şu anda. Evet, şöyle problem yaratmadan, köklere zarar vermeden yerleştiriyoruz. Bu arada boyu uzamadı arkadaşlar. Bu güzel bir gelişme. Boyun uzamaması gövdenin kalınlaşacağını ve e, köklerin güçlendiği anlamına geliyor. Evet. İlk alt kata da bir bakacak olursak, alt kattaki marulların e, gelişimi e, üst kata göre biraz daha geride arkadaşlar. Açıkçası ben mavi ve kırmızı ışıkta e, daha hızlı bir gelişim bekliyordum ama şu anda açıkçası şaşırmış durumdayım. Şöyle genel olarak da bakacak olursak, evet, full spektrumdaki marulların gelişimi daha iyi gidiyor.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Herkese iyi akşamlar.